Doğru rakibinin üzerine aracını sürdü. Ve S T W bir kill daha almış oldu.
Allah. Abi de iki oluyormuşuz win aldık diye.
Ersin Yekin hala hayatta. Furkan Yener'e ya da Red Label'a doğru bir dürbünü açtı öyle.
Hadi bakalım. Sanmam ya imkansız.
O tarafa doğru gidemedim. Sol taraftaki çatışmaya Deni'nin oraya.
on üç artı yirmi sekiz puan.
Deni Kalisi henüz e, P N'lerle bir mücadele ortaya çıkmış değil. L G ekibi tepede. Güzel bir pozisyonları var. Güzel bir konumları var L G'lerin. Fury Yunus'ta bir A V M varmış. Evet, A V M kimdeydi merak ediyordum. Yunus'taymış.
Yunus A V M'yi bana teslim ediyor burada.
Evet, P N'lere bakıyorum.
<laughs>
on bir kill var P N takımında. Çok iyi bir konumdalar.
Ben hiç olmasa baya
Ee, bu maçı da umdukları gibi geçirirlerse aradaki puan farkını kapatmış olurlar.
tam tepeye bayacaktım hocam. Gözü kaldı ya onun.
Kapatmış olabilirler.
Yunus'cum vurdum A V M'yle bir iki tane ama ha. Bir baygını yaptım. Sen rahat ol.
Ulan alan dışında adam varmış.
Bak arkada adam varmış. Aynen.
T W Box.
Ufuk gördün mü köprü tarafında?
Yok yok yatıyormuş o.
Şimdi mister Joben.
Ben bekliyordum ama gelen olur diye.
mister Joben'in atışları. Gox'un aracın arkasında saklandığını biliyor artık Fury. O aracı patlatmak da isteyecekler.
Berke abi burada kili geldi mi sana?
Bana gelmedi buradan kill.
Gox aracın patlamasıyla şimdi yerde kalıyor.
Çalmışlar o zaman.
Çaldı bana.
Sen bunu patlattı çünkü.
Ama sisler hemen atıldı.
Aynen bak benim orada bir kill gitti, doğru diyorsun.
Oradaki oyuncuyu kurtarmak isteyecekler. Sisleriyle beraber P N kafaya geldi sol tarafa. P N Doğukan Bani'nin üzerinde.
Al işte. Aracı neresi?
Doğukan Bani Bjorn'a bir bomba gönderdi.
Ufuk yine araç kullanmaya çalışıyor.
Bjorn'sa ona bir bomba gönderecek.
Ne yapayım abi?
<laughs> Olmuyor.
Uçayım mı?
P N M P'ye atışlar var bu arada. M P çıktığı sırada aracıyla Doğukan Bani. M P kafaya gidiyor bir yere ama gittiği yerde zor durumda kalabilir. Evet, geldi bu arada, kimse de atış yapmadı. Kimse de atış yapmadı. Bjorn yerde kaldı. Doğukan Bani. Doğukan Bani düşürdü. Şimdi Deni düşürdü orada bir oyuncuyu. Deni ekibi hemen sisledi burayı. P N'leri birer birer çektiler burada. P N M P'nin de oyundan dışarısında kalması demek, istediği puanı elde edememesi demek olabilecek. Bakalım neler göreceğiz. L G Bunny yaklaşıyor. L G ekibi tüm kuvvetiyle geliyorlar buraya. Ama Fury atışları Bunny'yi düşürdü. Serkan A V M ile vurdu Bunny'yi oracıkta.
Bak Yunus gördün.
Takım arkadaşı Kayra da yerde. Tiger'ın desteğine ihtiyacı olacak.
Hocam, hocam.
P N M P Kaya'da kendisini sislemeye devam ediyor. Fury bastırıyor buradan.
Kapat o hileyi.
dokuz kilo ulaşan bir Fury var. Bir bomba patladı Yunus'tan.
Bombaya kaç canı gitmiş ha.
Orada Kalisi yerde kalıyor.
O kadar attım.
<laughs>
Bir bomba geldi ve Kalisi yerde. Yukarıda P N M P hala hayatta tek başına.
Bayağı arkadalarmış ya. Ben smoke atıyorum.
Hmm, uzak.
Yunus ilerledi.
Biraz da arkasına attım da.
Uzakmış.
Tepeye kadar geldi ve burada kaldı Yunus. Evet, Fury'nin diğer oyuncuları da geldiler. L G'lerin yakınında. Serkan bir bomba hazırladı. Serkan L G'lere baskı. P N M P hala yerini belli etmiyor bu arada. Çok güzel. Çok güzel konumunu gizliyor P N M P. L G'lere bombalarını gönderiyor bir yandan.
Ulan bomba boşa mı gitti ya?
Bu ara üç tane bomba attım oraya.
Deni ekibi oraya gitmek durumunda
Vallahi nereye gitti?
Ben de attım abi üç bomba bir molotof.
olacak P N M P'ye doğru. Fury bastırıyor L G üzerine.
Oha. Ah
Ersin
Bak adamlar
be.
Taşı
Yekin dört bir yandan
buradaymış.
atacağım bak. Taşı
Ben
mister Joben, Yunus,
atacağım.
ben size atıyordum ya.
Serkan.
Sola atıyormuşum bombayı.
yedinci alandayız. Bombardıman sürüyor. Herkes birbirine bomba atmakla meşgul. Hala on oyuncu, dört takım hayatta.
Ufuk yerini iyiymiş. Hain ya.
Ya Ufuk ayı gibisin
Abi ne?
Cibani o da bombasını hazırladı.
ya.
O da sol tarafa gönderecek büyük bir ihtimalle ama Fury'ye gönderiyor.
Abi otlar var otlar.
Evet, Fury'yi deniyor. Yunus bu arada halkı düşürdü şimdi. P N M P sol taraftaki takım birdenbire M P'nin atışlarıyla oyunun dışında kaldı. P N M P iki kill çekti oracıkta. Ersin Yekin'i gördü. Ersin yerde şimdi. Ersin'in killini de çekmeyi başarıyor. P N M P on dördüncü killini aldı takımının ve mister Joben noktayı koydu. <coughs> Fury maçın galibi oldu. P N M P ikinci bitirdi ya da üçüncü bitirdi.
Eyvallah eyvallah.
Üçüncü bitirmiş P N ekibi. Ee, Fury toplamda yedi, on, on üç kille maçın galibi olurken L G toplamda dört, beş kille ikinci oluyor Los Galacticos.
Kapı. Kapı kapı kapı. Very nice, very nice.